Merhaba, ben dermatoloji uzmanı Doçent Doktor Zennure Takcı. Sık sorduğunuz bir soru. Acnelyse kremi nedir? Ne işe yarar? Nasıl kullanılır ve kullanırken nelere dikkat etmek gerekir? Bugün çok merak ettiğiniz bu konu hakkında sizlere kısa kısa bilgiler vereceğim. Acnelyse içeriğinde tretinoin yani retinoik asit yani bir A vitamini türevi içeren bir krem. Biz dermatologlar akne tedavisinde yani sivilce tedavisinde, özellikle siyah nokta tedavisinde ve siyah nokta oluşumunu engellemede sık sık tercih ettiğimiz bir molekül. Ancak bu kremin bazı yan etkileri var kullanımını kısıtlayan. Peki neler? A vitamini türevi kremler aslında deri için mucizevi kremler. Çünkü birçok yönden etki mekanizmaları ile deriyi pürüzsüzleştirir. Deri üzerindeki ölü tabakanın kalınlaşmasını engeller. Kıl kökü ağızlarındaki anormal keratinizasyonu engeller. Yağlanmayı dengeler. Deri üzerindeki renk hücrelerinin aşırı pigment üretmesi üzerine etkileri vardır. Hem rengi homojenize eder hem de daha pürüzsüz, daha gözeneklerinin sıkı olduğu, komedon oluşumunun azaldığı bir deri oluşmasına katkı sağlarlar. Eş zamanlı olarak da deri üzerine uyarıcı etkileri nedeniyle kolajen sentezini uyarırlar. Kırışıklık oluşmasında da etkileyici rolleri vardır. O yüzden birçok anti-aging ürünün içerisinde de A vitamini türevlerini görebilirsiniz. Tamam, etki olarak bu kremleri çok seviyoruz. Gerçekten düzenli kullanıldıklarında mucizevi kremler, ancak kullanımları dikkat edilmediği takdirde sıkıntılara yol açabiliyor. Bu ilaçların kullanımlarında, kremlerin kullanımlarında en sık gördüğümüz yan etki ciltte kuruluk, tahriş ve bu tahrişin neden olduğu yer yer egzamalaşmalar. O yüzden bu kremi kullanırken başlangıçta düşük konsantrasyonda olanlarını tercih etmek gerekir. Şimdi Acnelyse kreminin piyasada 3 farklı formülasyonu mevcut. 3 farklı konsantrasyonu. 10 binde 2,5'luk, 10 binde 5'lik ve binde 1'lik olmak üzere. O yüzden bu grup kremleri eğer hekiminiz size önerdiyse onun önerdiği şekilde kullanmanızı tavsiye ediyorum. Herhangi bir hekim önerisi dışında kendiniz kullanacaksanız da ilk tercihiniz en düşük konsantrasyonda olan olsun. Yani 10 binde 25'lik konsantrasyonda olsun. Bu kremleri gece kullanmak gerekiyor. Çünkü gündüz güneş ışığı ultraviyoleye maruz kaldığında krem içeriğindeki etken madde etkisini kaybediyor. O yüzden gece kullanılması gereken kremler. İlk kullandığınızda aralıklı kullanın. Mesela haftanın pazartesi, çarşamba, cuma gibi gün atlayarak kullanabilirsiniz. Kullanmayı takiben eğer cildinizde aşırı kuruluk ve tahriş gözlemliyor iseniz geceden sabaha kadar bekletme şeklinde değil. Mesela sürdünüz, 2-3 saat beklettikten sonra Kremi yüzünüzden ılık suyla akıtabilirsiniz ya da üstten böyle yoğun nemlendirebilirsiniz. Bu kremi kullanırken gündüzleri mutlaka güneşten koruyuculu kremler kullanmak gerekir. Çünkü cilt daha hassaslaşır. Güneşte kızarmalar ve bazen de kontrolsüz güneşlenmelerde lekelenmelere yol açabilir. Yani neye dikkat ediyorsunuz? Çok yoğun miktarda, çok yüksek konsantrasyonda kullanmıyorsunuz. Başlangıçta saatli uygulayabilirsiniz. Gün aşırı gece atlayarak kullanabilirsiniz. Cildiniz alıştıkça, tolere ettikçe kullandığınız krem miktarını ve kullandığınız kremin konsantrasyonunu arttırabilirsiniz. Bir diğer önemli nokta, bu kremi kullanmaya başladığınızda hemen ciltte büyük bir değişiklik beklememeniz gerekir. Bu tarz kremler düzenli kullanıldıkları zaman zamanla etkisi ortaya çıkan kremlerdir. 4 ila 6 hafta sonra cildinizdeki değişimi fark etmeye başlarsınız. Uzun süre kullanımlarda zaten ciltte ölü deri temizlendiği için bir parlaklık, gözeneklerde sıkılaşma, bir renk homojenizasyonu mutlaka izlersiniz. Gebeler Acnelyse kremini kesinlikle kullanmamalılar. Emzirenlerde kullanımı tartışmalı. Benim tavsiyem genellikle kullanılmaması yönünde. Gündüzleri de bu kremin kullanılmaması gerekiyor. Güneş ışığı etkinliğini azalttığı için ve bu kremi kullanırken mutlaka cildi iyi nemlendirmek ve gündüzleri güneşten koruyucu krem kullanmak gerekiyor. Umarım bu konuyla ilgili merak edilen kafanızdaki noktaları aydınlatabilmişimdir. Kendinize çok iyi bakın. Sevgiyle kalın, bilgiyle kalın, hoşça kalın.